Toplu Büro Vekalet Ücreti Aktarımı. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki dosya işlemleri kısmından Toplu Dosya Aktar Yönlendir alt menüsüne giriş yapılır. Aktarım tipi örnek şablon seçimi alanından Toplu Büro Vekalet Ücreti Aktarım seçeneği seçilir. Açılır menüden yapmak istenen işlemi aratarak da bulabilirsiniz. Bu özellik sadece kurumsal paket kullanıcılarına sunulmuştur. Özet aktarım sayfasına geç ifadesine tıklanır. Aktarım taslağı hazırla ifadesine tıklanır. Bu aktarım taslağına ekleyip çıkarabileceğiniz bir kriter bulunmamaktadır. Burada aktarım taslağında yer alacak sütun başlıkları ve kısıtlar gösterilmektedir. Bu kısıtları dikkate alarak Excel tablosunu doldurmanız gerekmektedir. Aktarım taslağı hazırla ifadesine tıklanır. KolayOfis'te yer alan dosyalarınızın büro vekalet ücretine ait borç veya alacak aktarımını yapabilirsiniz. Dolduracağınız Excel'de yer alan sistem no sütununa gireceğiniz verinin, dosyanızın KolayOfis'teki sistem numarası ile birebir aynı olması gerekmektedir. Sistem numarasını program içerisinde dosyanızı arattığınızda çıkan sonuçta yer alan sistem no sütunundan edinebilirsiniz. Excel dosyası, doldurma işleminizi tamamladıktan sonra kaydedilir. KolayOfis'e geri dönüp öncelikle yedek alınır. Yedek alma videomuza açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu sefer hazırlanmış taslağı aktar tuşu tıklanır. Aktarılacak şablon seçimi kısmından düzenleme yaptığınız Excel dosyası seçilir. Ön aktarımı başlat ifadesine tıklanır. Herhangi bir hata yoksa büro vekalet ücreti işlemleriniz listelenir. Aktarımı başlat ifadesine tıklanır. Açılan pencereden aktarım işlemini tamamla ifadesine tıklanır. Bu işlemler dosyanızın içerisinde yer alan mali rapor alanına yansıyacaktır. Aktarımları dosya içerisinden görüntüleyebilir veya raporlar menüsü altında yer alan Büro Vekalet Ücretleri alt menüsünden rapor çekebilirsiniz.